Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok heyecanlıyım ve neden arkadaşlar? Çünkü bugün gala günü. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız çünkü benim film çekimlerim dün bitti arkadaşlar. Ve bugün de gala günüm ve yarın da artık çocuklarıma dönüyorum ve eve gidiyoruz. Bütün sizin istediğiniz bütün videoları da çekeceğim. Burada aklımda birkaç tane daha var. Liste oluşturdum. Onları da sizlere çekeceğim. Ama o Leo ile AVM'yi ve opis diyorum. Ve ofiste bir günümü de çekeceğim arkadaşlar. Elbisem buydu zaten biliyorsunuz. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Hala şu uyuyor mu anlayamadım. Her neyse ya, uyuyor. Tamam. Saçımı yapacağım ve galaya gideceğiz. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Şimdi ben birazcık bir kahvaltı yapacağım. Şurada şöyle yatıp falan birazcık televizyon izleyeceğim ama ilk önce burada oturmam lazım ve arkadaşlar geçte kalmak istemiyorum. Gerçi daha yarım saat var galanın başlamasına. O yüzden de heyecanlıyım. Ve bu benim ilk galam arkadaşlar. Ve dün de film çekimleri bitmişti. O yüzden de bugün de galası var. 5 gün kalacağımı düşünmüştüm ama film nedense kısa sürdü birazcık arkadaşlar. Ve şimdi ben güzelce bir yemek yiyip geleyim arkadaşlar. Ve kapattım. Tamamdır. Arkadaşlar benim şu anda yani yemeğimi yedim ben. Telefonumu da alacağım tabii. Ama çanta olarak hala bir şey alamadım. Çünkü çanta bu uymaz. O yüzden mecbur arkadaşlar bir çantacıya gideceğiz hemen 2 dakika. Telefon da elimde dursun çünkü buradan saate bakacağım. Gerçi ben şuradaki bir tane saatimi takayım. Burada ben bir sürü saat almıştım. Bunları boşuna almadım ki ben. Tamam, şurada saatimi takayım arkadaşlar ama birisi de arar mı? Yok ya, aramaz. Evet arkadaşlar ve şimdi gideceğiz. Sonra ben saçımı yapacağım. Ve bu arada arkadaşlar arkadan birazcık ses gelirse özür diliyorum. Ve arkadaşlar şimdi biz sizlerle birlikte çıkalım. Ay. Evet arkadaşlar şu anda geldim. Hemen hiç vakit kaybetmeden gitmemiz lazım. Günaydın. Günaydın Mia. Günaydın. Günaydın. Evet arkadaşlar şimdi ben çantacıya gideyim. Size de orada açayım.
Evet, geldik arkadaşlar. Ve şimdi de... Aa Mia Hanım, ben size geçen gün bu çantayı verecektim. Ay çok teşekkürler ama galadan sonra alsam, sizin galanız mı var? Evet, film yarın yayınlanacak. Aa, gerçekten çok mutlu oldum. Tamam, ben size bunu sonra veririm. Tamam peki. Arkadaşlar bu çanta gerçekten çok uyumlu. Ama durun ya, şuralara da bir bakalım. Öyle hemen uyumlu diye olmaz. Şuralara da bakalım. Gidip ama o çanta da güzelmiş ama arkadaşlar çok büyük bir çanta. Bir dakika verir misiniz? Tabii ki de veririm. İçi de açılmıyor. Tamam. Arkadaşlar çok özür dilerim. Arkadan bir ses geldi de pardon. Şimdi buralara bir bakalım. Buralarda da hiçbir şey yokmuş ya. Tamam, ben sadece bu çantayı alacağım. Ama bu çantanın içi de açılıyor mu arkadaşlar? Tabii ki de ona da bakmam lazım. İç açılmıyor ama olsun, bu daha uygun bana. Ben bu çantayı almak istiyorum. Tamam. Evet arkadaşlar, biz şimdi gidelim. Şurada şöyle şimdilik takılı dursun. Bu kombinime bile bence çok uydu. Benim evde bunun aynısı gibi bir tane vardı ya. Niye almadım? Alsaydım keşke. Her neyse arkadaşlar. O zaman hiç vakit kaybetmeden hemen gidelim ve saçlarımızı yapalım. Evet arkadaşlar, ben şu anda geldim. Hemen sizlere de kombinimi göstereyim. Şimdi ben şu çantayı ilk önce bir çıkartayım. Tabii ki de saatimi takmayacağım. Ya da saatle bir bakalım. Evet ya, saatle kötü durdu. Böyle olacak arkadaşlar kombinim. Ama ya da çanta almasam mı ya? Arkadaşlar galiba ben çantayı boşa aldım. Çünkü çanta yani hem içi açılmıyor. Yani arkadaşlar o yüzden boşuna aldım. Evde aynısı yoktu diye hatırlıyorum ama. Evde aynısı yoksa iyi. Varsa kötü. Ve bunu takacağım. Kombinim böyle olacak arkadaşlar. Ama şu saat hiç içime sinmedi. Ay bir dakika. Yani şu saati çok beğenemedim. Kolumda. O yüzden bu saati çıkartacağım. Kombinim genel olarak böyle olacak arkadaşlar. Ama küpeler uydu mu ya? Küpelerin hiç uyduğunu düşünmüyorum. Ama abartı küpe lazım gerçi. Bence güzel oldu. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bir saçımı yapayım öyle bakalım. Yoksa taç ya da küpeleri falan çıkartırız. Şimdi ben şuraya bir gideyim. Galaya da çok az kaldı. Son 20 dakika. Arkadaşlar ben saçımı yapıp geleyim.
Arkadaşlar ben şu anda saçımı yaptım. Ve gerçekten de çok beğendim. Ama şimdi şu şeye tekrar bir bakmak istiyorum, küpelere. Çünkü küpeler gerçekten, bir küpesiz bakacağım, bir de küpeli bakacağım. Şu küpelerimi bir çıkartayım. Küpesiz böyle arkadaşlar. Böyle görünüyorum. Küpeli de böyle. Ya bence arkadaşlar küpesiz daha güzel. Sizce? Bence de küpesiz daha güzel ama ben bunu sonraki, yani başka bir yerde gezinirken falan takarım illaki. Güzel bir kombin yaptığım zaman. Bunu da şimdi hemen gidip bırakalım arkadaşlar. Ben saçımı da çok beğendim. Böyle dalgalı yaptım. Şimdi arkadaşlar o büyük an geldi. Galaya gidiyoruz. Ama arkadaşlar çantanın içi açılmadığı için telefonumu almayacağım. Galaya zaten son 5 dakika kaldı. O yüzden arkadaşlar ben size direkt galada açayım. Arkadaşlar geldi. Herkese selam. Aa, Mia abla. Mia çok güzel olmuşsun. Evet sen de çok güzel olmuşsun da bu kalabalık ne böyle? Poz vereceğiz. Herkes fotoğraf çekiyor hadi. Tamam. Mia abla. Arkadaşlar gerçekten çok çok özür dilerim. Aşırı özür dilerim. Ya farklı bir yerden aradılar da. Gerçekten çok özür dilerim arkadaşlar. Yani gerçekten ben bilmiyordum ve telefonu sessize alınca yani annem falan kızdığı için gerçekten arkadaşlar çok özür dilerim. Her neyse arkadaşlar devam edelim ama bir daha böyle bir şey olmayacak arkadaşlar. Mia abla. İlayda abla. Lütfen gel fotoğraf çekeceğim. Yay! Herkes bağırıyor Mia. Evet. Daha ne kadar fotoğraf alacaklar? Farklı bir poz verelim en iyisi. Ben şöyle herkese bir merhaba yapayım. Ay gerçekten çok mutluyum.
Gerçekten çok güzel görünüyor. Arkadaşlar ben mi daha güzel olmuşum yoksa İlayda mı daha güzel olmuş? Yorumlara da yazın. Tam artık fotoğraf çekilelim herkesle. Abla lütfen gel. Tamam. Şöyle şunu da şöyle alayım. Ya da gel canım sen benimle burada çekil. Tamam ben de şu çocukla çekileyim. Ben şöyle poz vereyim. Teşekkürler abla. Bir tane daha çekelim. Şunu ben şöyle koyayım. Tamam o zaman yeni bir poz yapayım. Tamam teşekkürler abla. Bir şey değil. Ben şu fotoğrafları alayım. Çok mutluyum. Abla. Mia abla lütfen ben de çekilebilir miyim? Sen çok güzel bir YouTuber'sın. Senin içeriklerini, her şeyini çok beğeniyorum. Tamam. O zaman yine sana da aynı pozları vereyim. Bakayım nasıl çıkmış. Aa. Abla bir şey diyeceğim. Birazcık kötü çıkmış da. Nasıl kötü çıkmış bak. Boydan boya çekmemiş. Tamam. O zaman bekle canım sen orada. O zaman biz de böyle çekilelim. Tamam ikimiz de karedeyiz. Ben ilk şöyle poz vereyim. Bu nasıl çıkmış? Heh, bu daha iyi. Tamam yine farklı bir poz. Ve tamam. Teşekkürler abla. Niye herkes bana abla diyor ya? Benim bir ismim var. Yalnız bir dakika, ben onları istiyorsanız toplayayım. Şuraya götüreyim şimdilik. Şunu da şöyle alayım ben. Kadın nasıl öyle giymişim? Abla hadi çekilelim. Mia abla ben de seninle çekilmek istiyorum. Tamam canım gel sen şöyle.
Ay. Tamam. Bir dakika abla, ben şöyle durayım çünkü senin pozların görünmüyor. Buna görünmüş mü? Buna da çok iyi görünmemiş. Bir de ablacığım aynı pozu yapar mısın? Tamam. Ya şu fotoğraf çıkmış. Yalnız ablacığım başka çekemeyiz yani. Kameranın da bir... Tamam abla ya, bu son hadi. Heh, bu çok güzel. Teşekkürler abla. Ben de çekileyim. Abla ben de seninle çekilebilir miyim? Tabii ki de çekilebilirsin. Senle de şöyle poz verelim. Bakayım buna. Çok güzel. Çok güzel abla, teşekkürler. Bir şey değil. Telefonumu da alayım. Mia, benden neredeyse sadece bir çocuk çekildi. Ben de çekilmek isteyenler. Ve benle. Galiba hiç kimse yok. Nasıl yok ya? Ben YouTuber'ım ama o yüzden de çekilmek istiyor olabilirler. Ben çekilmek isterdim ama şu puseti de zaten fotoğraf doldurmak için getirdim ama galiba içine girmiyor. O yüzden başka bir sefere. Başka bir gala yok ki. Ben de kim çekilmek ister? Üzgünüm ama ben sadece Mia ablayla. Ben de. Ben hepinize çekilmek isterdim ama üzgünüm.
Yalnız o çocuk seninle çekildi ama. Ben hiç kimse çekilmedi. <laughs> Artık bilmiyorum. Ama birazcık fazla değil mi Mia? Sadece sana geldiler. Tamam olabilir ama ben bir de YouTuber'ım yani. Hem çocuklara karışamayız. Kim istiyorsa onlar. İyi peki. Zaten ama filmin ana karakteri benim. O yüzden de benimle çekilmek istiyorlar. Ben de şöyle geleyim. Şimdi üçümüz mü çekiliyoruz? Evet, öndeki kameradan. Biz böyle yapalım. Ben de böyle yapayım. Ben de zaten başrolde oynadığım için ben de böyle yapacağım. Ay ben şöyle yapıyordum. Ben de böyle. Senin gözün kapalı çıktı, bir dakika. İlaydacığım şöyle koyalım. Tamamdır. Bunu ben ömür boyu saklayacağım. Benim zaten çok fotoğrafım var. Ev fotoğraftan taşıyor. Ben zaten fotoğraf biriktirmeyi sevmem. Tamam o zaman ben göstereyim. Bakın arkadaşlar. Böyle oldu. Evet arkadaşlar, ben videoyu şimdi sizlere gidip otelde arkadaşlar bitireceğim. Mia'cığım ben de birazdan gidiyorum. Ben de. Tamam. Yalnız Mia, şey hakkında bilgilendirme yapacaktık ya. Ne? Hani bu sette oynadığım için çok mutluyuz falan ıvır zıvır diyorduk ya. E tamam. Edemedik, öyle mi gideceğiz? Doğru. Tam 2 dakika anlatalım. Arkadaşlar biz 2 dakika anlatıp geliyoruz. Çünkü daha çok fazla çekimler falan olacak. O yüzden. Arkadaşlar biz şimdi gidiyoruz. Yani ben gidiyorum daha doğrusu. Ben gideyim arkadaşlar ve sizlere de otel odası, yani otelde açayım.
Arkadaşlar, şu anda öğlen oldu ve ben gerçekten çok yoruldum. Bu fotoğrafımızı şimdilik buraya koyacağım. Daha fazla da fotoğraflar çekildim arkadaşlar. Ama onları orada bıraktım. Akşam da gidip yine gala yerinden alacağım bir 5-10 dakika sonra. Ya daha bayağı bir fotoğrafım var arkadaşlar. O fotoğrafları da sonradan sizlere gösterdiğim bir video çekerim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.